Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bağımsız gruplarda T testinin nasıl uygulanacağı ile ilgili bir demonstrasyon sunacağım. Bağımsız gruplarda T testi parametrik bir testtir. Doğal olarak parametrik testi uygulayabilmemiz gereken varsayımların karşılanmış olması gerekiyor. Bununla ilgili verilerin normal dağılımı ile ilgili videomuzu izleyebilirsiniz arkadaşlar. Eğer verilerimiz normal dağılıyorsa ve iki farklı grubun farklı ölçek sonuçlarını karşılaştırmak istiyorsak bağımsız gruplarda t testini kullanabiliriz. İkiden fazla grubumuz varsa o zaman One Way ANOVA testini kullanmamız gerekecektir. Bu bağlamda analizimizin nasıl yapılacağını ve Word dokümanımıza hangi bilgileri aktaracağımızı sizlere göstereceğiz. İlk önce Analyze tuşuna basacağız arkadaşlar. Aşağıda Compare Means var. Buradan Independent Samples T-Test.
Bağımsız
Gruplarda T-testinin en fazla kullanıldığı yerlerden bir tanesi arkadaşlar. Cinsiyet değişkeni kadın ve erkek olarak ikiye ayrılıyor. Burada bizim bir önceki tanımlamamızda bir ve iki olarak tanımlamıştık. Buraya grup bire bir, grup ikiye iki şeklinde yerleştirebilirsiniz arkadaşlar. Ölçeklerimiz var. Ölçeklerimizi bu şekilde buraya almamız gerekiyor. Ölçekleri karşılaştıracağız. Kadın ve erkek cinsiyetine göre OK'ye bastığımızda arkadaşlar sonuçlarımız gelmiş oldu. Bakın altı tane kadın varmış örneklerimizde, otuz bir tane erkek varmış. Bunu tablomuzu işlerken hemen şu şekilde altı kadın, otuz bir erkek diyeceğiz arkadaşlar. Ortalama ve standart sapma değerleri de burada gözüküyor. iki virgül yetmişe sıfır nokta otuz yedi kadın için. Erkek için ise iki nokta seksen dokuza sıfır nokta elli sekiz. Aşağı indiğimizde arkadaşlar burada T değerini, şu değeri almış olmanız gerekiyor. Çünkü eşit dağılım sağlanıp sağlanmadığı ile ilgili buradaki significance değeri bunu gösteriyor. Ama T testi sonucu burada arkadaşlar. Burada sıfır nokta sıfır beşten büyük olduğunu görüyoruz. Doğal olarak da anlamsız çıkmış durumda. T testinin sonucunu eksi yetmiş yedi olarak, sıfır virgül yetmiş yedi olarak gösterebiliriz. T testini nasıl göstereceğimizle ilgili sıfır virgül sıfır beşten büyük arkadaşlar. O yüzden doğrudan buraya sıfır virgül sıfır beşten büyük ibaresi koyarak da Bu gösterim bizim için yeterli olacaktır arkadaşlar. Tablonun başına işte katılımcıların demografik özelliklerine göre oküpasyonel performans, oküpasyonel memnuniyet, oküpasyonel denge skorlarının karşılaştırması gibi ibareler yazabilirsiniz. Normal altına tek tek buradan almış olduğumuz bilgileri işlemiş olmanız gerekiyor. C O P M memnuniyete geldiğimizde iki altmış üçe sıfır kırk iki, erkekler için iki doksana sıfır altmış yedi, P değerimiz eksi doksan üç, P değerimiz gene sıfır virgül sıfır beşten büyüktü arkadaşlar. O B Q'ye geldiğimizde on virgül on altıya üç yirmi beş, kadın için üç yirmi beş ve erkek için sekiz yirmi beşe dört otuz beş. Baktığımızda arkadaşlar oküpasyonel denge skoru içinde sıfır virgül sıfır beşten büyük olduğunu görüyoruz. T değeri bir virgül sıfır bir. Arkadaşlar bu bulgularınızda bu ifadeyi, bu tabloyu oluşturduktan sonra herhangi bir anlamlılık yok cinsiyetler arasında. Doğal olarak şöyle bir ibareyle bitirebilirsiniz. Çalışmaya katılan kadın ve erkeklerin oküpasyonel performansı, oküpasyonel memnuniyet ve oküpasyonel dengeleri karşılaştırıldığında gruplar arasında istatistiksel olarak anlamlı bir fark olmadığı saptanmıştır deyip tablo bir diyebiliriz. Ya da kaçıncı tabloysa o ibareyi koyabiliriz. Yanına P büyüktür sıfır virgül sıfır beş diyerek bulgulara bir paragrafla kısa bir açıklama yapabiliriz. Sonuçlarımız anlamlı olmuş olsaydı eğer, o zaman da hangi grup lehine anlamlı olduğunu, kadınların oküpasyonel performansı erkeklerin oküpasyonel performansına göre daha iyi olduğu saptanmıştır gibi bir ibareyle sonlandırmış olmamız gerekiyor. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen.